Hafif kızardı. Güzelce harmanlayacağız bunu. Cennet çamuru önce kadayıf tepsinin içerisinde hafif bir kavrulur. Yağla beraber. İçerisine toz şeker, fıstık konularak pişmesi sağlanır. Ee, iyi üzeri kapatıldığı zaman daha iyi fıstığın ve şekerin aroması çıkar. Piştikten sonra iyice şeker eridikten sonra, toz şeker eridikten sonra karmalarız. İyice rengi şeyini bulur, kıvamını bulduktan sonra servis yaparken üzerine Kilis kaymağı konularak servis yapılır. Üzerine pudra şeker, fıstık ve tarçın serpilir. iki bin on sekiz yılında Kilis adına Kilis Valiliği tarafından tescil edildi. Tescil edilmesi ülkemizde daha iyi tanıtımını sağladı. Ramazanda iftardan sonra hafif bir tatlı olduğu için daha çok tüketimi var. Cennet çamuru ismi ilgi çektiği için çok insan merak ediyor, merakından geliyor. Bu enfes lezzeti tatmak için herkesi Kilis'e bekliyoruz.